Evet. Değerli basın mensupları, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bunun sesini bir kontrol edin. Efendim? Belki böyle bir daha iyi. Tekrar hayırlı sabahlar diliyorum. Katılımınız dolayısıyla her birinize teşekkür ediyorum. Çok tanıdık, beraber olduğumuz simalarla tekrar buluşmak ve hem sorularınıza cevap vermek hem de istişare etmek bizim için çok önemli. Sık sık söylediğim bir şey vardır. Ekim siyasetin nevruzudur, baharıdır diye. Sonbahar ama nevruzdur. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte siyaset hareketlenir. Ve özellikle de yazdan çıkıp güze girerken birçok konu gündemi daha çok işgal etmeye başlar. Bu sene de böyle oldu. Yalnız bu sene daha da önemli bir gündemle başladık. Çünkü bu Türkiye Büyük